Selamlar herkese. Philip Newman'ın oluşturmuş olduğu bir sudoku ile karşınızdayım. Bir tane ek kural var. Çok basit. Burada renkli hücreler görüyorsunuz ve üzerinde büyüktür işareti var. Anlamı şu: okların gösterdiği hücrelerden bu hücrenin daha büyük olduğunu bize gösteriyor. Örneğin hemen başlayalım. Bu hücre şunlardan daha büyükmüş. O zaman bu işaretlediğim hücrelerin ihtimali 1 veya 2 olabilir sadece. Aynı şekilde buralarda 1, 2, buralarda 1, 2 olacak. Çok silik bir renk. Bunu bir şöyle düzeltelim. Daha belirgin bir şey yapalım. Evet, böyle daha iyi. Birlerden veya dokuzlardan başlamak daha iyi ama birlerden başlayabiliriz. Çünkü zaten bir çifti var. 1-2 çifti. Renkli hücrelere asla 1 gelemez. Çünkü kendisinden daha küçük bir sayı yok Sudoku kuralları içerisinde. O zaman 3. kutuda buralar 1 olamaz. Renkli hücreler zaten 1 olamayacaktı. Demek ki bunlardan bir tanesi 1. Şimdi bunlardan birisi 1 ise bu hücre nedir? 2'dir. Böyle 2, böyle 1, burası 2 olacak. Bu hücrenin 1 olduğu ortaya çıktı. Burada sadece buralar 1 olabilir. Böyle 1 olabilir. Burada da bunlar 1 olmadığı için bu hücre 1'miş. Bu hücre 1 ve burası 1. Birleri tamamladık. 2'ye bakalım. Şimdi bu kutuda 2 neresi olabilir? Buralar olamaz. Şunlardan bir tanesi. Burası 2 olursa bu hücrenin de 1 olması lazım. Hata verir. Demek ki sadece burası 2 olabiliyor. O zaman şunlardan birisi 2 olmalı. Ama buranın 2 olması burayı 1 yapar ve yine hata verecek. Demek ki böyle. Şimdi bunlardan bir tanesi 2. Ama tabii bu hücre 2 olamıyor. Neden? Çünkü ikisi aynı anda 1 olur ve hata verir. Sadece burası 2 oluyor. Şunlardan birisi 2'ymiş. Sadece burası 2'ymiş ve evet 2 bitti. 3'lere bakalım. 3 olamaz, olamaz. Burası 3 olursa buraya rakam kalmıyor. Bakın ne 1 ne 2 olabilir. Demek ki burası da 3 değil. Bunlardan birisi 3. O zaman böyle 3. Ama burası 3 olamaz. Neden? Buraya rakam kalmıyor çünkü. Ne 1 ne 2 gelir. Demek ki böyle 3 olacak. Şunlardan birisi 3.
Bura 3 olamaz. Yine beyazlara rakam kalmıyor. O zaman evet, bunlardan bir tanesi 3 olmalı. 3 değil, 3 değil, 3 değil. Buranın 3 olması demek beyazlara rakamın kalmayacağı anlamına gelir. Böyle olacak. Ve evet, 3'leri de tamamladık. Şimdi 4'lere bakalım. 4 olamaz. Çünkü beyazlara rakam kalmıyor. 1, 2, 3 gelemiyor. 4 değil. Yine buranın 4 olması burayı hataya sürükler. Bura 4 olabilir, olabilir. Şunlardan bir tanesi 4'müş. Buraya bakalım. 4 değil. 4 olursa buraya rakam kalmaz. 4 olursa buraya rakam kalmıyor. 4 olursa buraya rakam kalmaz. Ve 4 olursa yine buralara rakam kalmıyor. Demek ki bunlardan bir tanesi 4. O zaman şuradan 4'ü silebiliriz. 4 değil. 4 olursa rakam yine kalmıyor. 4 olmaz, 4 olmaz, 4 olmaz. Böyle. 4 olmaz. Rakam kalmadığı için 4 olmaz. Ne gelecek? Hiçbir şey. Hiçbir şey gelmiyor. Hiçbir şey gelmiyor. Şöyle 4. O zaman buradan 4'ü silebiliriz ve bu hücrenin 4 olduğu ortaya çıktı. Şimdi 4 değil. 4 olursa rakam gelmiyor. 4 olursa rakam kalmıyor. 4 olursa rakam kalmıyor. Böyle olacak. Artık bunlardan birisi 4. Buralara 4 gelmeli. Tabi buraya gelirse hiçbir yere 1, 2, 3 gelemez. Şimdi sadece burada artık. Şunlardan birisi 4. Tabi burada 4 olamaz. Bunlardan biri 4 olacak. 4 değil, değil. Bura 4 olursa buraya rakam kalmıyor. 4 olursa buraya 1, 2, 3 gelemez. 4 olursa buralara hiçbir şey gelmiyor. Evet. Böyle 4 olmalı. <clears throat> Ne kaldı? Evet. Şuradan da 4'ü silelim. Ops. 4'leri tamamladık. 5'e bakalım. 5 olmaz. Rakam kalmadığı için 5 olmaz. 5 bunlardan bir tanesi. Burası olabilir.
5 değil. 5 olursa beyaza rakam yok. 5 olmaz, 5 olmaz. Bunlardan biri 5 diyecektim. Burası da 5 olmaz. Buraya 1, 2, 3, 4 gelemediği için o zaman şöyle olmalı. 5 değil, 5 değil. 5 olamaz. Beyaza rakam kalmıyor. 5 olamaz. Şunlardan birisi 5. Evet. Şimdi buraya bakalım. 5 değil. 5 olursa rakam kalmıyor. 5 olursa yine hiçbir yere rakam kalmıyor. Yani 1, 2, 3, 4 gelemiyor. O zaman böyle 5 olmalı. 5 değil, değil. Şunlardan birisi 5'miş. 5 gelmez, gelmez. Beyaza rakam kalmadığı için gelmez. 5 gelmiyor. Bakın 5 olursa beyaza rakam kalmaz. 5 olamaz. Bura zaten 5 olamıyor. Bu hücre 5'miş. Ve evet böyle. Nereler kaldı? Şu hücre 5. Bir de bu hücre 5. Tamam. Şimdi 6, 7, 8, 9. Bir yazalım. Sonra yavaş yavaş eleme yaparız. 7, 8, 9. Şimdi bir kere burası 9 olamaz. Daha büyük sayı yok. 8 olur olamaz. 8 olursa ne olacak? İkisi de 9 olmak zorunda. Burası 8 de değil. 7 olabilir mi? Olabilir. Buralar 6 olamaz. Buranın en düşük sayısı zaten 6. Tamamdır. Bu beyaz 9 olamaz. Bir kere beyazların hiçbiri 9 olamıyor. Bir silelim. Beyazların hiçbirisi 9 olamaz. Şuraya yazmayı unuttuk. Burayı da. Burası da 9 olamayacak. Tabi burası 8 de olamaz. 8 olursa ne olur? İkisi de 9 oluyor. 8 değildir. Burası 6 olamaz. Daha küçük bir sayı yok. Hatta buraların hiçbiri 6 olamıyor ve 7, 8, 9 üçlüsü var. Demek ki burası 6. Şuradan 6'ları silelim.
Burası 6 olamaz, 7 olamaz. Buranın zaten en düşük sayısı 7. Başka burası 6 olamıyor. Burası zaten buradan dolayı bura 6 olamaz. Burası 6 olamaz. Bundan ötürü buralar 6 olamıyor. Demek ki burası 6. Şimdi ne kaldı? Olabilir, olabilir. 8 ise 9'dur. Ha, 7, 8, 9 üçlüsü var. Burası 6'ymış. Ve buralar 6 olamıyor. Şimdi burası artık 6 olmadığı için şu hücre 7 olamaz. Burası da ne 6 ne 7. Buraya rakam kalmadığından ötürü. Evet. Başka ne diyelim? Burada 7, 8, 9 üçlüsü var ve bu üçlüye göre 9 bunlardan bir tanesi. O zaman bu hücre 9 olamaz. Şuradan da temizleyebiliriz artık. Şimdi 6 nerede? 4. sütunda. Evet, 6 burada. Buradan da 6'yı silelim. Yine 6, 7, 8, 9, 6 buraya gelecek. 6'lar bitti mi? Bitmedi galiba. Burada var. Buralarda ve buralarda var. Evet. <clears throat> Tamamdır. Şimdi <clears throat> 7, 8. Böyle yanlış yapmadık değil mi? 8 ise 9, 7 olacak. 7 ise 8 de olabilir, 9 da olabilir.
Evet. 3. ve 5. satırdaki 9'lar için bir X-Wing mevcut. Şöyle renkleri bir temizleyelim. Bakın 3. satırda 9 sadece buralara geliyor. 5. satırda da 9 sadece buralara geliyor. 9 için bir X-Wing mevcut. O zaman şuralar 9 olamaz. Şimdi 7-8 çifti var. Demek ki bu hücre 9'muş. Şuradan 9'ları temizleyelim. 7-8 çifti oluştu. Bu hücre 9'dur. Evet. Tamam, burayı hallettik. 7 8 7 8 yok. 7 böyle, 7 böyle. 7 böyle, 7 böyle. Evet. 3. ve 7. satırdaki 7 için skyscraper mevcut. Aynı hizada bulunmayan hücrelerdeki hücrelerin kesişim noktalarından ortak olan rakam yani 7 silinir. Nerede var? Sadece burada var. Buradan 7 silinecek. 8 9 8 9 çifti oluştu. Burası 6'dır. Aslında buranın 6 olduğu açıkmış birinci sütunda, evet. Burası 6 olacak. 8 9 çifti var. Artık burası 7'dir. Ne yaptık? Tamam. 6 8 9. Çok karışık bir görüntüsü var. Göz yoruyor. 9 bunlardan bir tanesi. 7. Bir tane yazdık sadece. 7'leri bir işaretleyelim. Nerede ne var bir görelim. Ha.
İkinci ve dördüncü sütundaki 7 için de yine bir skyscraper var. Evet. Doğru mu? Evet. Bir dakika. Bir küçük bir 7, 7, 7. Evet, skyscraper var burada. Bu hücre 7 olamaz. Çünkü buranın 7 olması demek dördüncü sütunda nereye 7 yapar? Buraya 7 yapar. İkinci sütunda da buraya 7 yapıyor. Evet, buraya 7 değil. İkinci skyscraper. 2 adet skyscraper oldu. Bir tane X-Wing, iki tane skyscraper. Evet. Wow. 8-9 çifti var. Burası 7'dir. Burası 8'miş. Bu hücre 9. Bura o zaman şurası 8. 6, 9. Bitti sudoku. 9, evet. 1 X-Wing, 2 Skyscraper vardı. Bura 9'dur, 7'dir. 8 olmalı. Bura 7 olacak. 7. Böyle 7, 8. Acaba hata yaptık mı? Hata yapınca veriyor mu? Mesela deneyelim. Yok, vermiyor. Umarım hata yapmamışızdır. 9. Buraya da 8'i yazınca bitecek. Şöyle bir kontrol ediyorum. Bir hata var mı? Galiba yok. Evet, bir hata yok gibi. Yazdık ve Sudoku'yu tamamladık. Açıklama kısmından linke ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.